Niçin gelmiştiniz?
Bugün koyduğunuz ilan için gelmiştim. Açar mısınız artık?
Ya ama öyle olmaz ki hanımefendi. Oraya büyük büyük yazdım randevu alın diye.
E ben size mesaj attım, cevap vermediniz. Hani size mesaj attım dedim ya.
Atmamış mıydınız?
Attım. Hayır yani attım da. Ben buraya evinizi almak için gelmedim.
Ee, niçin geldiniz peki?
Osman Bey ben... Ben... Senin de ağzına sıçarım!
Siz?
Ben emlakçıyım.
Ben buradan çıkamıyorum ki nasıl taşınayım?
Sorun bu mu?
Evet, hazırsanız başlayalım Osman Bey.
Ben evden çıkamıyorum.
Sebep?
Agorafobi hastasıyım ben.
Abi.
Ne yapacağım ben bu kadar insanla?
Bu iş hiç kolay olmayacak bak ben sana söyleyeyim.
Sosyopatım ulan ben.
Değişik bir herif.
Hastayım.
Hayır, tam tersine fazla iyi biri.
Ondan çok var, çok var ondan.
Ya Nazlı Hanım vallahi hiç müsait değilim ben. Ya!
Merhaba. Nereye gidiyorsun Atakan? Gel buraya.
Kimsiniz beyefendi?
Kral Emlak. Turan Tındı.
Emlakçı düşünmüyorum beyefendi.
Demek o tipsiz emlakçıymış ha?
Berjer yazdın mı?
Berjer.
C ile.
Ne oluyor burada?
Nazlı teyze geldi baba. Beni dinleyin. Binde bir hayatıma birisi girdi. O, o da kaçsın gitsin mi istiyorsunuz?
Yalnız hakkınızda olsun Nazlı Hanım. <clears throat> Bu evi sana yedirmezler.
Çıkın ortaya.
Nasıl yani? Buradalar mı?
Baba.
Nazlı, iyi misin? Nazlı.
Osman Sekiz. Gerçek bir aile hikayesi.
Osman?
Değil değil tabii ki değil. Sadece sinemalarda.